İfade etmesi gerekir. Ben tabii çok normal bir şey anlatıyorum. O nedir? Karı koca arasında cinsel ilişki olur.
Sen şimdi sevmeyeceksin.
Bu cinsel ilişki tam ilişki olursa gusül gerekir iki taraf içinde.
Olur.
Ama karı koca birbirini öptüler.
Çok. Hayır.
Bey işe gidiyor, hanımı öpüyor onu.
Hayır.
Güle güle bey diyor. Geliyor, hanımını özlemiş, sarılıyorlar birbirlerine.
Bak söyledim ki.
Bunlar normal olan, hayatımızda olan ve bunlar ayıp da olmayacak şeyler karı koca arasında olduktan sonra. Öpmekten, sadece sarılmaktan, sadece benzeri şeylerden dolayı gusül gerekmiyor.
Ay.
Gusülün gerekmesi için
Nasıl bana?
tam cinsel yakınlık için hali olması ve iki tarafın da bu birleşmenin içinde olması gerekiyor.
Bunu getireceğim.
Bu kadar ancak söyleyebiliyorum.
Aa, bu nerede acaba?
O zaman gusül gerekiyor.
Yok burada.
Bütün vücudu yıkamak gerekiyor. Veya rüya görüyorsunuz.
Bu.
Karşı cinsle bir yakınlığınız oluyor rüyada.
Baba nasıl oldu?
Kalktığınız zaman bir ıslaklık hissediyorsunuz iç çamaşırınızda.
Baba, bu nasıl oluyor?
Yine özür dileyerek söylüyorum. İşte bundan dolayı da gusül abdesti gerekir.
Bu bana bu bana mı?
Yani niye ıslaklık gerekir, görme gerekir? Rüyada gördünse benzeri bir şey yaptı. Kalktığında bir şey yok vücudunda. Problem yok, yıkaman gerekmiyor. Ama bir ıslaklık bulduğunuzda gençler için önemli bu. O zaman yıkanması gerekiyor. Peki nasıl yıkanacağız?
Şimdi koku yapıyor. Ben değiştiriyorum.
Şöyle yapacağız. Gusülün adabı şudur.
Ben peçete alıyorum.
Gusül ne demektir? Yani gusül ne demektir?
Kim koku yapıyor?
Yıkanmak. Yıkanmak. Gasale yıkandı.
Yapıyor ki.
Yani tavadda, vudu, abdest, gusül yıkamak.
Koku yapıyor.
Her tarafı yıkamaya gusül diyor. Başka isimler de kullanılıyor yani yıkanmak için de.
Koku yaptı cebi.
Ama gusül kelimesi genel bir isim.